Koronavirüs salgını grip aşısına olan talebi de arttırdı. Peki kimler öncelikli olarak grip aşısı olmalı? Sağlık Bakanlığı öncelik sırasını açıkladı.
altmış beş yaşının üzerinde yan hastalıkları olan, kronik hastalıkları olan, savunma sisteminde problemi olan hastalar grubunda sınırlayarak götürülmeye çalışılıyor.
Sağlık Bakanlığı kimlerin mutlaka grip aşısı olması gerektiğini açıkladı. Bunların başında altmış beş yaş ve üzerindekiler geliyor.
Grip aşısı olacak mıyız düşünüyor musunuz?
Kronik rahatsızlığım var, yüksek tansiyonum var. Her sene oluyorum grip aşısını.
Geçen sene olduk, bir de bu sene olacağız.
Bu sene neden olacağız?
Bu sene hastalık var işte.
Eczanelere grip aşılarının Eylül ayının sonlarına doğru gelmesi bekleniyor. Henüz grip aşıları eczanelerde bulunmuyor. Eczacılarsa uyarıyor. Öncelikli altmış beş yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı olanlar.
altmış beş yaş üzerindekiler enfeksiyon hastalıklarına karşı bebekler kadar duyarlı. Sinüsit, orta kulak iltihabı ve çok basit mikroorganizmalar nedeniyle grip bir anda zatürreye dönüşebiliyor.
Bu yıl bir Covid tablosuyla karşı karşıyayız ve Covid de akciğerde gidip zatüre, kanamalı zatüre, grip de akciğerde zatürreye neden olduğu için en azından gripten korunma adına herkesin yapılmasını ben şahsi olarak öneriyorum.
Bu hastalıktan dolayı yani bulaşmasın, yani hangi aşı gelse artık olacağız, mecbur olacağız.
Var mı peki bir kronik rahatsızlığımız?
Bypasslıyım kızım.
Hamileler ve kanser tedavisi görenlerin yanı sıra şeker hastaları da grip aşısı yaptırması gerekenler arasında.
Bunlar kalp, şeker, tansiyon, kanser tedavisi gören, savunma sistemi düşük olan altmış beş yaşın üzerindeki herkesi öneriyoruz.
Olmayacağım.
Neden olmayacağız?
Hastalığım yok.
Yaşımız kaç bu arada?
altmış dört.
Daha önceki senelerde yaptırdık mı?
Yok.
Bu sene niye yaptıracağız?
Bypass oldum onun için.
altı ayla on sekiz yaş diliminde uzun süre aspirin kullananlara da grip aşısı öneriliyor. Henüz aşı yok. Ekim'de eczane raflarında yerini alacak.
Bu sene her zamankinden çok talep var korona yüzünden. Ama aşıları bekliyoruz. Eylül ayında büyük ihtimal çıkacağı söyleniyor. Şu anda gelmedi daha. Henüz gelmedi.